Köylere ulaştık var.
Kimmiş?
Albay değiller. Çeliktepe'ye gitmiş.
Madalya verecek tabii. Birazcık ilave gazın kimseye bir zararı olmaz değil. Toparlanın. Gidiyoruz. Mayınları da hazırlayın. Yola mayın döşeyeceğiz. O flamanın paramparça olduğunu göreceğim.
Yol kesimine gözcü koyak.
İyi olur. İki tarafı pusu atılacak bir yer olsun. Arta kalanı da biz bitireceğiz ha. Hadi.
Peki çocuklar. Hakan.
Emredin komutanım.
Var mı bir şey oğlum?
Sağ olun komutanım.
Peki. Nerede bizim deli olan? Osman!
Emredin komutanım.
Ne oldu oğlum senin iş? Avukat hanım vardı ya hani.
İyi komutanım. Sağ ol.
Bana bak. Kız isteme, nişan, düğün hepsinde bana haber vereceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım. Kay! Hoşça kalın arkadaşlar.
Osman, Taner'le üç asker al. Komutanın konvoyuna asfalt kesime kadar refakat edin.
Emredersiniz komutanım. Halis. Taner, yanına üç tane adam al. Otuz saniyeniz var. Yavuz Albay'ı hissettirmeyin hemen.
Şu adamın yanında bir durun bakayım çocuklar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca ne beklersin burada sen?
Kusura bakma kumandan. Seni alıkoyup indirdik. Ama cehaletimize ver.
Estağfurullah. Hasta mısın? Yoksa başka bir sorunun mu var?
Allah hepinize sıhhat versin. Soranlar sağ olsun. Ben hep buralardayım. Size bir maruzatım vardı. O sebepten burada oturup bekledim.
Estağfurullah. Söyle bakalım. Elimizden bir şey gelecek olursa.
Halis, biz de yolun devamına bir bakalım.
Niye? Ne oldu ki?
Omuzunda yıldız var ve biz birazdan vadiden geçeceğiz. Daha ne olsun?
Gelirken de oradan geçtik. Ne var ki bunda?
Gelişiniz haber değildi de dönüşümüz haber olabilir Devrem.
Tamam. Komutanı arz edeyim, hemen gidelim.
Ajanstan dinlemişler kumandan. Gazeteler de yazmış. Maaşlı asker alınacak denmiş.
Henüz çalışma aşamasında. Böyle bir niyet var ama. Ne oldu?
Kumandan, ben buradaki yedi köyü, on küsur mazraayı karış karış bilirim. Çok genç var. Süslü cigaralar içiyorlar, kahveye giriyorlar. İşleri yok kumandan. İşsizler. İşsiz adamı şeytan sever. Sen daha iyi bilirsin. Yani demem o ki, bu çocukları da sen gözetsen.
Hele kanun bir çıksın bakalım baba. Üzerimize düşen ne olursa elimizden geleni yaparız.
Eyvallah. Allah razı olsun kumandan.
Sağlıcakla kal.
Muhammed, durdur aracı.
Ne oldu?
Halis, konvoyu durdur.
Ne?
Halis, durdur şu konvoyu.
Hüsamettin Albay oyar bizi, ne durdurması?
Devrem, şu konvoyu durdur. Hemen.
Tamam abi. Sorarsa Osman görüntü almış derim. Bana ne ya?
Dağlar, bir hane dağlar, bir hane dağlar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar.